Ben Emir Özdemir. Bu Karaköy Galata Simitçisi'nin 3. kuşak hem temsilcisi hem de sahibiyim. Ben de buraya 2001-2000 yılında başladım. Çocukken başladım, çıraktım o zamanlar. İşte okul dönemine giderdik, sabahları babama, dedeme yardım ederdim. Burası bir aile şirketi. Dede de başlıyor kuruluşlar ve üç kardeşle beraber, oğluyla beraber devam ediyorlar. 1950'lerde, 60'lar döneminde çok bir gıda kültürü yoktu. İşte hamburgerler, pizzalar, franchise sistemleri yoktu. O zaman milli yiyecek simit vardı. Bizim Tokatlı dedem de ilk İstanbul'a göçebe geldiği için bir simit fırında çırak olarak başlıyor. Çırak olarak başlıyor, daha sonra simit satmaya başlıyor. Vapur iskelesinin önünde, geçidin ağzında. Bakıyor ki o insanlar da o zaman çok bir çeşit olmadığı için, çok alternatif olmadığı için simit yapılıyor. O zamanın simidi de odun ateşinde yapılıyordu. Elektrik, doğalgaz olmadığı için daha yerliydi. Yerli susamımız vardı, yerli unumuz vardı, daha lezzetliydi. Simit bir kültür aslında. Hani bir miras bize kalan, bir damak tadı, bir lezzettir. Güzel yapıldığı zaman 7/24 herkesin yiyebileceği bir gıdadır. Zengin olsun, fakir olsun, öğrenci, yaşlısı, tok bile yenilebilir bu. Milli yiyeceğimiz nedir deseler bir ekmektir, iki simittir. Ben de bunun temsilcisi olduğum için ben bundan gurur duyuyorum şahsen. Çünkü İstanbul'un en eski tescillenmiş, marka tescili yapılmış en eski simitçisi biziz. Limana yakın olması, sahil tarafından yola yakın olması, iş hanlarının burada olması, denizi görebilen en ferah bir şekilde ev ortamı olmayıp tamamen kendine döndürebilecek eğlenceli bir sektörün tek yeri burası. Eğlenme, biraz daha yeme içme kültürü, kaliteli restoranlar bir merak uyandırabilecek bir cazibe merkezi oldu. Benim gözümde öyle. Şu an biz hala bunu 2 senedir fazlasıyla hissediyoruz. Galataport projesi dendiği anda, Karaköy dendiği anda daha titiz olmaya başladık. Daha özverili, gelen insanların kalitesini, potansiyelini anladık. Vizyonumuzu geliştirdik. Neler yapabiliriz ya da geleceklere ne farklı neler sunabiliriz. Güzel bir karşılamak amaçlı çok güzel bir değişim oldu bizim için.